وَاِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ. Yıldızlar söndürülüp döküldüğü zaman. Güneşten sonra ne oluyor? Yıldızlar. Hani kayan yıldız görüyorsunuz değil mi bazen? Böyle bir yıldız kayıyor. Yüz binlerce, milyonlarca yıldızın kaydığını göreceksiniz. Söndürüldü. Işıkları bitti ve dökülmeye başlıyor. Nerelere dökülüyor? Dünyaya, Mars'a, Güneş'e, Neptün'e, Jüpiter'e, her tarafa yıldızlar dökülecek. Artık kıyamet geldi. Allah'ımız doğru buyurdu. Rabbimiz şöyle dedi. وَتَرَى الْجِبَالَ, göreceksin, görürsün. Cibale, dağı görürsün. Kıyamet anından, yani olayların patlamaya başladığı andan itibaren Allahü Teala o zaman insanların bir şeyleri göreceğini söylüyor. Bakın şu anda o andan bir sahneyi görme imkanımız yoktur. Rüya aleminde bazen küçük küçük işaretler verilebilir kıyamette ne olacağına dair, ama gerçek bir anını görme ihtimalimiz yoktur hakkal yakin olarak. Allah'ımız kitabı Kur'an'da o zaman dağlara bakacaksın diyor. Dağları göreceksin diyor. Mevla Teala'nın kendisinin varlığına delalet olarak bize verdiği en önemli yardımcılardan bir tanesi nedir? Allah var mı yok mu? Biz bunu nereden anlarız? En önemli yardımcılardan bir tanesi gözdür. Göz. Gözü olan bir adam Allah var mı yok mu? Gözü görmeyen bir adamdan çok daha net ve derin bir şekilde anlayabilir. E peki hocam, Allah Kur'an'da diyor ki o görülemez. Gözler onu idrak edemez, o gözleri idrak eder diyor. Demek ki gözler Allah'ı göremez. Sen bunu neye dayanarak söylüyorsun? Kardeşler, Allah, gözler birçok zaman sanatçıyı göremez ama sanatını görür ve der ki bu sanatı yapan bir sanatçı var, bir usta var. Çok zaman böyledir. Bundan yüzyıllar önce bize bazı sanatlar bırakmış olan ustaların yaptığı eserleri şu anda görüyoruz mu? Bir Selimiye'yi görüyoruz mu biz? Selimiye. Bir Sultanahmet'i görüyoruz mu? Bak bunlar sanatlardır. Şimdi aranızdan bazıları şunu diyebilir mi? Bunlar kendi kendine oluşmuştur. O zamanın padişahı yüksek yerlerden kayaları aşağı atmış. Kayalar bir patlama etkisi oluşturmuş ve bu camiler kendi kendine yükselmiş. Üstlerine kubbe gelmiş, minareler de yanına bitmiş. Diyebilir mi aranızdan kimse? Ne akla sığar, ne vicdana, insafa sığar. Mümkün değil. Nasıl olmuş bu? Bu padişahların hepsinin bir özelliği var. Bir sanatkar, bir usta. Bütün binlerce işçinin başında bir tane lider olmak zorunda. Bir lider, işin ehli usta bir lider olduğu zaman orduyu kurtarır, devleti kurtarır, milleti kurtarır. İşte Mimar Sinan da bu liderlerden bir tanesidir. Bu ülkenin gördüğü en büyük mimarlardan bir efsanedir. Allah Teala kabrini nur etsin inşallah. Amin. Amin. Şimdi Mimar Sinan'ı gördünüz mü kardeşler? Aranızda Mimar Sinan'ı gören var mı? Kardeşim rüyasında gördüğünü anlatmıştı. Başka gören yoktur. Rüyasında gördüğü de hayali de olduğu için, hayal de karıştığı için işin içine net bir suret alamaz. Görüşebilme ihtimalimiz de yok. Yüzyıllar önce yaşamış bizden. Şu halde aranızdan kimse Mimar Sinan'ı görmedi. Hızır da olmadığına göre aranızda Hızır da yok. Benim sohbetime gelen Hızır diye bir kardeş de yok. Şu halde Mimar Sinan'la görüşme ihtimalimiz var, var mı kardeşler? Yok. Peki nereden biliyoruz biz Mimar Sinan diye birinin varlığını nereden biliyoruz biz? Yüzlerce, binlerce eser bıraktı. Allah'ın varlığının delili nedir? Bıraktığı eserlerdir. Bu güneşi oraya kim monte etti? Ampul. Şimdi dışarıdan kapıdan içeriye girdiniz. Dergahın havasına bir baktınız. Şöyle hep gençler, yüz tane genç var burada. Ne kadar güzel sohbet eden bir adam da var buraya. Kesinlikle burası mübarek bir mekan olduğu için bu ampuller kendi kendine buraya monte olmuştur. Diyebilir misiniz?
Demezsiniz değil mi? Ha, buradaki dervişlerden bazıları elektrik işinden anlar. Merdiveni çekmişlerdir, ampulleri, floresanları oraya monte etmişlerdir dersiniz. İnsan yaptı buraya, onu insan koydu. Gözlerinde bu delili gördü. Oraya ampul koyulmuş. Yapan birisi var mı kardeşler? Var. Yüz tane bilim adamı şu kapıdan girse dese ki bu ampuller buraya kendi kendine geldi. Sizi aldatıyorlar. Siz o bilim adamlarının yüzüne tükürür müsünüz, tükürmez misiniz? Tükürürsünüz. İstediğin kadar kariyerin olsun. <laughs> Kusura bakma sana, sana dağdaki çoban bile güler. He, bir adam derse ki sana o güneş denilen ampulü kıyamete kadar sönmeyecek ampulü oraya kendi kendine monte oldu. Tesadüfi olaylar neticesinde, patlamalar neticesinde kendi kendine oraya kondu. Sen bu adama diyeceksin ki senin kafan çalışmıyor. Senin kafan o kadar çalışıyor ki I Q seviyen o kadar bir nispette ki dedenin maymun olduğunu iddia edebilecek kadar düşmüşsün. Seviyen aşağıda değil, çukur artık. Çukur aşağının aşağısı. Çukur. İşte göz Allah'ın varlığının delillerini anlama noktasında bizim için en büyük yardımcıdır. Ve şu gözlerimizi kaybetmeyi Allah ölünceye kadar bize nasip etmesin. Amin. Muhammed Aleyhisselam'ın duasını hatırlayın kardeşler. Gözleri de hasta bir kardeşiniz olarak arada sizden dua da isteyeyim. Hala iyileşemedi gözlerim. Bana bol dua edin, şu gözlerim iyileşsin, daha kolay hizmet yapayım. Çok zorlanıyorum. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Allah'ım gözlerimi bana varis kıl. Ne demek varis? Mirasçı kıl. Yani benim bedenim ölmeden gözlerim ölmesin. Ben ölünceye kadar gözlerim bana yardımcı olsun. Ben öldükten sonra istersen gözlerimi al, sorun değil. Bu dua çok güzel bir duadır. Allah gözlerimizi bize mirasçı kılsın, varis kılsın. Amin ya mu'in. İşte Allah'ımız diyor ki sen o zaman dağlara bakacaksın. Kıyametin ilk alameti nedir kardeşler? Artık büyük alametler, büyük alametler bitti. Artık olay patladı. İlk patlama, ilk hamle nedir? Allah'ımızın ilk hamlesi İsrafil'e der ki üfle, üfle. İsrafil aleyhisselam diye bir melek vardır. Dört büyük melekten bir tanesidir kardeşler. Biliyorsunuz o dört büyük meleğin de lideri Cebrail aleyhisselamdır. Vahiy meleği ve helak meleği. Bir kavmi helak etmek istediği zaman Cebrail aleyhisselam'ı gönderir. İsrafil aleyhisselam diye bir melek var. Bunun hiçbir vazifesi yok. Tek bir işi vardır. Ağzında o, o boru, o sur, aklımızın hayalimizin almayacağı büyüklükte bir, bir boru o ağzında bekliyor. Allah Teala'dan bir emir bekliyor. Yap, yap diye bir emir bekliyor. Üfle diye bir emir bekliyor. Bu emri aldıktan hemen sonra ilk üflemesini yapar. Sura üfürüldüğü zaman. Bu kıyametin ilk delaletidir. Artık başladığı. Kıyamet ne zaman kopacak? Halk arasında bir tabir vardır. Kıyamet akşam namazında kopacağı için akşam ezanı çok hızlı okunur derler. Bu, bu doğru değildir. Kıyamet akşam ezanından sonra falan kopmayacak. Kıyametin kopacağı saat belli değil. Hadis-i şeriflerde cuma günü kopacaktır tabiri var. Ama sabah mı olacak, akşam mı olacak belli değildir. Peki hadis-i şerifte buyurulduğu nedir? Muhammed Aleyhisselam diyor ki kıyamet akşam vakti kopar. Bu mecazdır. Muhammed Aleyhisselam kendisini anlatırken diyor ki ben ikindi vaktinin peygamberiyim. İkindi vakti geldim. Bu ne demek? Muhammed Aleyhisselam ikindi vaktinde mi görevlendirildi demek? Hayır. Bütün peygamberler Adem Nebi'den Efendimiz Aleyhisselam'a gelinceye kadar bütün peygamberler sabah vaktinden ikindi vaktine kadar gelmişti. Muhammed Aleyhisselam ne zaman geldi? En son ikindi vaktinde. Şimdi kıyametin kopması akşam ile yatsı arasında olacaktır. Yatsı zaten okundu mu yatsı ezanı? Kıyamet gitti. Sura üfürülmeye başlandı demektir. Bu mecazdır yani. Halk arasında size derler ki akşam ezanı okundu, çabuk akşamı kıl bak kıyamet kopmasın. Kıyamet koparsa namazı kılmadan gidersin falan diyorlar. Bu, bu doğru değil. O mecazdır. Bunu böyle anlayın. Şimdi ilk alamet sura üfürülecek. Sura kaç defa üfürülecek? Hadislerde üç defa. Muhammed Aleyhisselam üç defa üfürüleceğinden bahseder. Kıyametin birinci alameti sura üfürülecek. İkinci alametine اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ, güneş dürülüp söndürüldüğü zaman. اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ, Tekvir suresinin ilk ayetidir. Surdan hemen sonra ilk işaretinde o güneş var ya, kıyamete kadar Allah'ın bozulmaktan koruduğu güneş. Bak, saati bir an bozulsa, hepinizin telefonu var, bozuluyor. Hepinizin saati var, bozuluyor. Dakikalar ileri gidiyor, geri gidiyor. Saatler eskidiği zaman dakikalar sapıtabiliyor. İnsan yapımı aletler bunlar. Allah yapımı alet güneş kıyamete kadar bozulmayacak. Kıyametin en son alameti olarak Allah Teala güneşe bir emir verecek. Diyecek ki bu sefer her zaman doğudan doğ dedim ben sana, batıdan bat dedim. Artık bugünden sonra batıdan doğacaksın, doğudan batacaksın. Bu kıyametin son alametidir. Daha başlamadan önce son alamet. İşte bak, Allah'ımızın bir emriyle güneş her zaman yaptığı şeyin tam aksine bir istikamette hareket ediyor. Tek bir emirle. Sonra ne? Sur emrinden hemen sonra kıyametin ikinci delaleti. İze şemsu kuvverat, güneş dürülüp, dürülmeyi nasıl anlatayım? Dürüm, dürüm yemişsinizdir kardeşler. Köfte, çiğ köfte dürüme ben bayılırım. Muhakkak her hafta bir yere girerim yerim. Çiğ köfte dürüm. İçinde hepsinden olacak. Bütün her şey karışık olacak. Şunu koymayayım, bunu koymayayım yok. Hepsinden koyacaksın. Karışık. Ama besmeleyle yapacaksın dürümcü kardeş, unutma. Dürüm ne yapıyor o dürümcü? Açıyor önce lavaşı. Ondan sonra köfteyi alıyor, el, eliyle böyle iyi bir sıkıyor. Ama ellerinde plastik olmak zorunda. Çıplak elle yok. Eliyle iyi bir sıkıyor, ondan sonra dürümün üstüne koyuyor. Sonra yeşillik, beşillik, limon falan sıkı veriyor. Sonra ne yapıyor? Onu yavaş yavaş dürmeye başlıyor. Yani toparlıyor, sıkıştırıyor. Allah Teala Hazretleri güneşi aynen bu dürüm gibi sıkıştıracak. O güneş parlayan, ışık veren ve ısı veren güneş var ya, ne olacak? Söndürüldüğü zaman. İze şemsü kuvvirat, söndürüldüğü zaman. Güneş dürülüp söndürüldüğü zaman artık ışık vermeyi kesecek. Gündüzün on ikisi mi oldu kıyamet? Bir anda sanki güneş tutulması gibi her taraf karanlık olacak. Bu kıyametin ikinci alametidir. Sonra وَاِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ, yıldızlar söndürülüp döküldüğü zaman. Güneşten sonra ne oluyor? Yıldızlar. Hani kayan yıldız görüyorsunuz değil mi bazen? Böyle bir yıldız kayıyor. Yüz binlerce, milyonlarca yıldızın kaydığını göreceksiniz. Söndürüldü. Işıkları bitti ve dökülmeye başlıyor. Nerelere dökülüyor? Dünyaya, Mars'a, Güneş'e, Neptün'e, Jüpiter'e, her tarafa yıldızlar dökülecek. Artık kıyamet geldi. Sonra üçüncü alamet. وَتَرَى الْجِبَالَ. Sen o dağları görürsün. تَحْسَبُهَا جَامِدَةً. Onları hareketsiz, cansız zannedersin. Cansız zannedersin. Bakın.
Üçüncü alamet dağların yürümesidir. O kıyamet vaktinde insanlar daha ölmedi bak. İlk surdan sonra insanlar ölmedi. Şaşkınlıkla, müthiş bir korkuyla sağa sola koşturuyorlar. Suru duydular ve herkes biliyor ki kıyamet bu. Bu kıyamet. Yalanladığımız kıyamet geldi. Kıyamet Müslümanların üzerine kopacak mı? Hayır. Bir tane yeryüzünde Müslüman kalmayacak. Güneş batıdan doğduktan sonra. yüz yirmi yıllık dönem içinde bir tane Müslüman kalmayacak. En son Muhammed Aleyhisselam diyor ki Allah bir rüzgar yaratacak. Rüzgar Müslümanların koltuk altından geçecek. Hangi Müslümanın koltuk altından geçerse o ölecek. Tıpkı bir zehirli bir gaz gibi. Hemen o anda ölecek. Kıyameti Allah o kadar dehşetli bir an ki Müslümanların üzerine kopartmayacak. O zaman kafirler anlayacaklar. Bu insanlar, bu Müslümanlar bize söylüyordu. Kıyamet var, sur var, dağların yürümesi var. Biz de alay ediyorduk, inanmıyorduk diyecekler. İze şemsu kuvirat ve izen nucumun kedarat ve izel cibalu suyyirat. Dağlar yürütüldüğü zaman. Dağ yürür mü kardeşler? Ben soruyorum. Allah Kur'an'ın muhtelif ayetlerinde dağlardan bahsederken bize ne diyor? Yeryüzü kayıp gitmesin diye biz dağları yeryüzüne kazık gibi çaktık. Kazık gibi çaktık. Şimdi aranızdan bazıları müteahhite gidip konuştuğu zaman ev yapmak istiyorum, bir bina dik bana dediği zaman ne yapar? En önce ne anlaşır? Bak temelde, temel sütunlarını öyle bir çakacaksın ki kaç, kaç ton kullanıyorsun o demiri? Ben üç ton kullanırım, ben beş istiyorum. Temelim sağlam olacak. Temel ne kadar sağlamsa binanın depremlerde yıkılma ihtimali o kadar düşüktür. Daha fazla parayı verenin ölme ihtimali diğerlerinden biraz daha düşük oluyor kardeşler. Önce nedir kardeşler? Temel. İşte Allah bu temelleri dünyanın her tarafına bir dağ olarak dağları en kritik noktalara koydu. Her gördüğünüz dağın on misli kadar büyüklükte yerin altında vardır. Bilimsel bir tespittir. Belgeselde gördüm. Dağın büyüklüğü ne kadar? Diyelim ki beş yüz metre dağın büyüklüğü. beş yüz metreyi onla çarpın, zeminde Allah Teala dibe kadar çakmış. Tıpkı dişimizi ağzımızın içine çakması gibi. İçindeki o kısım, dişin kökü dişten iki misli daha büyüktür. Bütün dişlerde böyledir. Dağlarsa on misli daha büyüktür. Yeryüzü kaymasın diye, o heyelanlar çok olmasın diye Allah dağları yeryüzüne kayırdı. Ve ne diyor Allah? Ve izel cibalu suyirat. O dağlar yürüdüğü zaman. Böyle bir zaman gelecek kardeşler. İşte o an geldiği anda insanlar bakacaklar. Aa bu dağlar, bu dağlar sanki hareket ediyor ama yok ya, etmiyor ya diyecekler. Dikkat edin, dünyada herhangi büyük bir şey, çok devasa bir şey hareket halindeyse o sana yürümüyor gibi gelir. Olduğu yerde sabit gibi gelir. Ama belli bir zaman sonra ona bir daha baktığında yaklaştığını görürsün. Dağlar kadar büyük gemileri hayal et. Çok uzakta böyle denizin kenarındasın, uzakta bir gemi görüyorsun kocaman. Tanker gemisi, petrol taşıyor. Bu gemi gitmiyor ya dersin. Çünkü çok ağır hareket ediyor. Büyük, devasa bir şey olduğu için. Dağlar da bunun gibi. Çok büyük, devasa. Daha büyük bir şey söyleyeyim. Dünyamız şu anda bakın dünyamız dönüyor kardeşler. Belli bir limitte, belli bir hızda dünya dönüyor. Dönmese zaten yaşam biter. Ama şu anda başı dönen var mı? Oturduğun araba dört defa kaza yaptın, vurdun bir yere ya da kaydın. Yolda kaydın. Araba dört defa dönse arabadan çıkamazsın. Çünkü başın döner. Ama dünyamız devamlı surette dönüyor ve biz bir şey hissetmiyoruz. Yaşamımız olduğu gibi devam ediyor. Uçak biraz yalpa yapsa, bir çukura falan girse hemen takva limitin artıyor. Subhanallah ve bihamdihi.
İtiraf edin kardeşler, dün gece yüz yetmiş tane şimşek çaktığında İstanbul'da takva limitiniz arttı mı artmadı mı? Bana dün yirmi tane mesaj geldi. Hocam bana çabuk dua öğret, çabuk dua öğret. Şimşekten korunma duası öğret. <laughs> Vallahi o şimşek senin evine gelmeyi murad ettiyse, Allah şimşeğe hocanın evine vur diye emir verdiyse, hoca gece boyunca hatim bile indirse o şimşek vuracak. O şimşekten kaçışı yok kardeşim. yüz yetmiş kere vurmuş bakın birkaç saat içinde. Allah bir emir veriyor. Güllük gülistanlık, yaz ayının tam ortasındayız, sıcak. yüz yetmiş defa şimşek birkaç saat içinde İstanbul'un her tarafını inletiyor. Ve kalbinde imani olarak çok uzak olanlar bile, Allah Teala'ya uzak olanlar bile hemen tesbihat soruyor bize. Nasıl bir zikir yapabilirim, ne yapabilirim hocam? Kalbimi teskin etmem lazım, korkudan uyuyamıyorum ya. kırk yaşında, elli yaşında Müslümanlar bunlar. Bazıları üç dört defa hacca gitti. Şimşekten korkuyor, tesbih etme ihtiyacı hissediyor. Allah rızası için değil, şimşekten korktuğu için. Şu zayıflığımıza bakın Allah aşkına. Senin bunu daha önce yapman lazım gelmez mi? İlle bir deprem mi olması lazım? Şimşek mi çakması lazım? Subhanallahi ve bihamdihi diyeceksin şimşek çaktığı anda. Yeryüzünde gördüğünüz bütün zerreler, bütün nesneler, bütün cisimler, Allah'ın yarattığı her şey ne diye tesbih eder? Hadisle sabittir. Duyan insan söylüyor. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Yeryüzündeki her zerre, her şey şöyle tesbih eder. Subhanallahi ve bihamdihi. Allah'ı tesbih ederiz, tenzih ederiz her şeyden. Ve bihamdihi, ve biz ona hamd ederiz. Yeryüzünde gördüğünüz her şey Allah'ı böyle tesbih eder. Şimşeği duydun, depremi duydun. Subhanallahi ve bihamdihi diyeceksin. Peşinden hemen la ilahe illallah, la ilahe illallah taklaya gidebilirsin. Az sonra dünya, dünyadaki herkesle bağın kopabilir. Cep telefonundaki köy oyunuyla bağın kopabilir. Bir daha <laughs> oynayamayabilirsin yani. Bak o köyün yarım kaldı artık. Az sonra öleceksin kardeş. Hemen ne yapacaksın? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bunu demen gerekiyor. Durum kritik, ev yıkılmaya başladı. Başına başına evin parçaları düşmeye başladı. Sadece Allah bile desen geçerlidir. İmanla öldün sayılır. Diyelim ki ani bir ölüm oldu. Onu bile diyemedin. Son anına bakılır. İmanlı bir adamsan yine Müslüman olarak ölmüşsün sayılır kardeşim. Allah hepimize imanla gitmeyi